Arkadaşlar merhaba. Şimdi RMX-1000 alan taramamızla araziye çıkmıştık. Araziye çıktığımız zaman cihazımız bayağı da bir uzak mesafeden bizi bu alana getirdi. Bu alanda da birçok mezarların olduğunu tespit ettik, gördük. Şu anda burada iki tane yan yana bir mezar tespiti yapmıştık. İçinden metal tespiti yapmadık. Çünkü içleri boştu. Cihazımız DMX-1000 uyarı sistemi. Şimdi cihazımız boşluk modunda açık. Biz farklı yöne gidiyoruz ama cihazımız aradığımız hedefin diğer yönde olduğunu söylüyor ve bizi direkt mezarların olduğu yöne götürüyor. Şimdi geldik. Geldiğimiz zaman cihazımız antenleri kapamasını yaptı. Hemen çıktık. Diğer mezarımıza girdik. Çıktık ve cihazımız hedefimizin geride kaldığını bize antenlerle geriye dönmemizi söylüyor. Şimdi biz farklı bir yöne de gitsek cihazımız aradığımız boşluğun, yapının yönünü bize göstererek antenlerle yönünü veriyor. Hemen geldik. Cihazımız antenlerin kapamasını yaptı. Zaten baktığımız zaman da şu alan mezarın baş taşları diyebiliriz. Şöyle gördüğümüz zaman zaten mezar taşları kendisini gösteriyor. Hemen döndük. Cihazımız hedefimizin geride kaldığını söylüyor ve antenlerin, mezarın içinde olduğumuzu, buranın boşluk olduğunu bize söylüyor. İki adet mezar yan yana. Şimdi burada metal tespitimiz olmadı. Büyük ihtimalle çok eski boş mezarlardan. Buranın şeyini, görüntüleme çekimlerini az sonra görüntülemeyle çekimini de yapacağız. Buranın görüntüleme çekimiyle sonuçlarında videomuzun sonunda sizlerle paylaşacağız.